Sultan II. Bayezid'in hayatı, 1447-1512, tam adı, Bayezid bin Mehmed, doğum, 3 Aralık 1447, Dimetoka, bugünkü Yunanistan sınırları içinde, tahta çıkışı, 1481, saltanat süresi, 1481-1512, 31 yıl, vefatı, 26 Mayıs 1512, Dimetoka, babası Fatih Sultan Mehmed, annesi, Gülbahar Hatun, tahta çıkışı. Fatih Sultan Mehmet'in 1481'de vefatı üzerine, tahta çıkmak için Bayezid Amasya'dan, kardeşi Cem Sultan ise Konya'dan yola çıktı. Yeniçeriler Bayezid'i destekledi ve o tahta geçti. Bu olay, Osmanlı tarihinde Cem Sultan olayı olarak bilinen büyük bir kardeş mücadelesine yol açtı. Cem Sultan olayı. Cem Sultan, tahta geçemeyince önce Memlüklere, sonra Rodos şövalyelerine sığındı, daha sonra Papa'nın himayesine alındı ve Avrupa'da siyasi bir koz olarak kullanıldı. Bu durum Bayezid'in Avrupa siyasetinde dikkatli davranmasına neden oldu. Barışçı bir padişah. Ki Bayezid, babası Fatih'in aksine daha barışçıl bir siyaset izledi, Avrupa ile uzun süre savaşmadı, daha çok devletin iç düzenini sağlamlaştırdı, İstanbul'daki imar faaliyetlerine önem verdi, camiler, medreseler, köprüler yaptırdı. Döneminde Osmanlı donanması güçlendirildi, Kaptanı Deryalık Kurumu şekillendi, Yahudilerin Osmanlı'ya sığınması. 1492'de İspanya'dan sürülen Yahudilere Osmanlı topraklarını açtı. Bu olay, hem insani hem de ekonomik açıdan Osmanlı'ya büyük katkı sağladı. Yahudiler özellikle İstanbul, Selanik ve İzmir'e yerleştirildi. Seferleri ve politikaları. 1484'te Kili ve Akkerman kaleleri fethedilerek Karadeniz tamamen Osmanlı hakimiyetine girdi. Venedik ve Macaristan'la zaman zaman savaşlar yaşandı. Doğuda Safevi tehlikesi, Şah İsmail, büyümeye başladı. Bu tehdit, ileride oğlu Yavuz Sultan Selim'in seferlerinin temelini oluşturdu. Tahttan çekilişi. Oğlu Şehzade Selim, Yavuz Sultan Selim, zamanla devletin doğu politikalarında daha sert bir tutum istedi. Yeniçerilerin de desteğini alan Selim, babasına karşı harekete geçti. 1512'de 2. Bayezid tahttan çekilmek zorunda kaldı ve kısa süre sonra Dimetoka'da vefat etti. Kişiliği ve mirası. Dindar, adaletli ve hoşgörülü bir padişah olarak tanınırdı, şiir yazardı, adli mahlasıyla divanı vardır, sanata, bilime ve özellikle mimariye önem vermiştir. Bayezid Camii, İstanbul, onun döneminin en önemli eserlerindendir.